Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video paylaşmıyordum malum. Birkaç defadır müzdarip olduğumun araç şarjının bitmesi problemi üzerine bu sorunun çözümünü sizlerle paylaşmak üzere videoyu hazırlamak istedim. E tabii biz e, bu sorunun çözümünü süper kapasitörlerle hızlı çalıştırmak üzere ürün mü yapalım yoksa kendimiz mi yapalım, test mi yapalım derken insanlar durmuyor tabii. Böyle güzel bir şey hazırlamışlar. Binlerce amperlik e, çıkışın çözümü tabii ki süper kapasitörler. yirmi altı bin miliamperlik bir powerbank seti yaklaşık yedi bin amper peak çıkış sağlayabiliyor. Bunu lityumlarla yapmak kolay olmazdı. Çünkü e, malum pro-, lityum problemleri, ama süper kapasitörlerde anlık şarj ve çıkışlar problem olmuyor. Görünüşe göre burada, e, çoklu çözümler de oluşturmuşlar. Burada, e, özel bir soket, D C jack in, U S B ve Type-C çıkışları var. Ön tarafta bakıyoruz, boost diye bir düğme var. Power düğmesi, bakalım. Power düğmesine basalım. Heh, yüzde doksan sekiz dolu gelmiş. Çıkışla ilgili bir, e, gösterge olması lazım. Watt göstergesi var. Burada bir de flashlight var. Basılı tutunca yandığı söyleniyordu. Evet, öyle yanıyormuş. Tekrar basılı tutunca kapandı. Güzel. Şimdi diğer aksesuarlara bakalım. Kullanma kılavuzu. Garanti belgesi kenara koyalım. Evet. Akü kutup başları için, e, krokodiller ve o özel soketin ne olduğu anlaşıldı. İçinde neler varmış? Bakalım. Bir çakmak şarj aleti. Bu jack girişi giriyor. Type-C ve Type-C U S B şeklinde kablolar. Başka bir şey gözükmüyor. Evet, şimdi aracımıza gidip, e, bitmiş akümüzü bir hızlı şarjla aracı start etmeye çalışalım. Evet, aracımıza giderken güzel sonbaharı da sizinle bir paylaşayım istedim. Şu an güzel bir hava var.
Evet, aracımız burada. Örümcek bağlamış. Sanki yıllardır gelmemiş gibi. Son bir ümit, bir kontağa basıp deneyelim bakalım. Evet. Akümüz hala boş. Şimdi kaputu açıp bir çalıştırmayı deneyelim. Evet. Kitin içindeki ihtiyacımız olan komponentleri çıkarıp hazırlamamız gerekiyor. Tabii ki klasik olarak önce deneyip sonra kullanma kılavuzuna problem olduğunda bakıyoruz ama bu sefer işi şansa bırakmayacağım. Çünkü daha önceki deneyimimizde kontak e, transponder'da bir sıkıntı oluştu. Bu elektrik şokundan olmuş olabilir diye düşünüyorum. Kullanma kılavuzuna bak bakalım bir. Ne diyor? Evet. Jumper setlerini hazırlayacağız. Ne diyor? Ne? Not. Evet. Uyarı çok önemli. Akünüze çok iyi bağlamadan boost düğmesine basmayın diyor. Ha, bataryanızı bozabilirsiniz diyor bu açıdan anlaşılan. Önce bağlayacağız. Yani bunlara uyacağız şimdi. Şimdi kaputu açıp aküyü bir bağlayalım. Kaputu açmadan önce şunu bir takalım. Bu arada kutupları yanlış takmayalım diye farklı bir şekilde yapılmış jackler. Evet, bağlantıyı sağladık. Şimdi kaputu açıp hazırlayalım. Evet. Kırmızı olanı artıya takıyoruz. Siyah olanı da tabii ki eksiye.
Şimdi boost düğmesine bastık. Boost açıldı. Henüz bir şey göremiyoruz. Kontağa basmayı deneyeceğim. Wow. Tek basmada çalıştı. Muhteşem. Şimdi powerbank'i çıkarabiliriz. Ve basılı tutarak yanlışlıkla flashlight'ı açtım. Evet, bu kadar. Normal şartlarda bu tırlar için ve büyük gemi gibi araçlar için tasarlanmış. Bu kadar büyük olması da gerekmiyor. Ben tabii işimi garanti almak adına böyle büyük bir set satın aldım. Bunun dört beş kat daha küçük olanları da işimizi çözebilirdi. Ama tabii sürekli böyle problemlerle karşılaşınca acil durumlarda da kullanmak adına güçlü bir şeyi aracımda tutmak istedim. Bir yandan ilgi alanım ve işim gereği tabii ki bunu tecrübe etmek önemliydi. Evet, uzun zamandır aracımızın aküsü bitmiş olduğu için bütün arızaları gösteriyor. Ne diyor? Bunlar tabii ki birazdan gidecek diye umuyorum. Şimdi biraz turlayıp akümüzün dolmasını bekleyeceğiz. Tabii ben bunu niye bu kadar ciddiye aldım? Geçen sefer zincirleme bir soruna sebep oldu. Volkswagen Golf beş bu. Farımızı açık unutmuşuz. Akü bitti. Çalışmadı. Derken bir arkadaştan rica, rica edip jump start yaptık. Transponder yani kontak aracı unuttuğu için bunu korsan anahtar olarak algıladı. Çalıştıramadık. Malum Almanya'dayız. ADAC diye bir servis var. Onun dışında çekici bulamıyoruz. Onun gelmesini bekledik. Derken tamirciyle biraz uzun görüşmeler yaptık. Böylesi basit bir problem yüzünden çok uzadı da uzadı. Yeni akü aldık.
Ve derken aracımızı tamirciye götürdük çünkü arabamız çalışmıyor. Tamirci yapamadı. Anahtar sorunu çözemedi. Servise götürdük. E, aracın buradaki maliyeti aşağı yukarı bin beş yüz iki bin eurodur tahminim. bin beş yüz euroluk bir masraf çıkardı. Yaptırırsak iki bin dört yüz ödeyeceğimizi, bu halde verirsek, yani sadece bakmış olarak verirsek bin beş yüz ödeyeceğimizi söyledi. Gördüğünüz gibi arka kapının döşemesi de açık. Yani aracı tamir etmeden geri verdiler. Yani ben aracı açmaya geldiğimde kontağı yapmışlar, çalışıyor. Bu sefer kapılar açılmıyor. Ben kapıları açamadan araca nasıl gireceğim? Böyle saçma sapan bir olay oldu. Yani Almanya'da her ne kadar birçok açıdan refaha ulaşılsa da bu tarz, e, problemler başınızı ağrıtabilir. Teşekkürler.